Ediyoruz. Bu Kur'an ziyafeti programını bizlere burada yapmamıza vesile olan Bornova Müftülüğümüze de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Değerli Kur'an dostları, programımızın bu bölümünde Kestane Pazarı hafızlarımızdan Bornova Müftülüğü İlçe Vaizi Hafız Muhammet Emin Çalıklı hocamız 3 ayların hikmeti, vaaz ve hafızlarımızın, hocalarımızın okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimlerin duası için buyurunuz hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri yaratan, yaşatan, öldüren, güldüren, hastalandığımızda bize şifa veren, bizi İslam nimetiyle nimetlendiren Rabbimiz Allah'a hamd, önderimiz, en güzel örneğimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Günümüz mübarek olsun aziz kardeşlerim. Rabbimize hamdolsun, bize bu yılda 3 aylara girebilmeyi, girmeyi nasip eyledi. Kısaca 3 aylardan bahsedip inşallah duamızı yapıp bitireceğiz. 3 aylar aziz kardeşlerim, 12 ayın en kıymetli aylarıdır. Recep, Şaban ve Ramazan. Aynı zamanda miladi yılla beraber Recep ayına girmiş bulunuyoruz. Recep ayı Rabbimizin Bismillahirrahmanirrahim İnne iddete şuhuri indallahi isnâ aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha erba'atun hurum şeklinde ifade ettiği Zilkade, Zilhicce, Recep ve Muharrem aylarıdır. Yani hürmet edilmesi gereken o ayda savaşın ve diğer hatanın, günahın yasak olduğu aylardandır. Yine aziz kardeşlerim, Şaban ayı mübarek aylardandır ve Ramazan ayı. Bu aylarda tabi kandillerimiz de var. Geçtiğimiz gecede kandilimizi kutladık. Regaib kandili. Rabbimize rağbet etmek demek regaib.
Ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Yani boş kaldığımızda Rabbimize yönelmemizi Rabbimiz istemekte. Yine Recep ayının 27. gecesi aziz kardeşlerim, Miraç kandilini Allah nasip ederse idrak edeceğiz. Miraç da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi ve oradan Rabbimizin huzuruna ruhen ve bedenen çıkarılmasıdır. Bu da yine Kütüb-i Sitte'de, hadis-i şeriflerde yer almaktadır. Tabi miracın da ayrı bir özelliği aslında müjde olması. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en hüzünlü anında, ki senetül hüzün denir, Hazreti Hatice annemiz Efendimiz'i 6 tane, Efendimizin 6 çocuğunu doğuran annemiz ve Efendimiz'e kol kanat geren amcası Ebu Talip vefat etti. Efendimiz çok üzüldü. Bu yıla İslam tarihinde senetül hüzün dendi. Akabinde Efendimizin bu hüznünün akabinde Taif'te İslam'ı anlatmaya gitti. Orada da ayaklarına kadar, dizlerine kadar Efendimiz'i kan revan içinde bıraktılar. En çok zulüm gördüğü yerlerden birisidir, yerdir aziz kardeşlerim, Uhud'dan sonra. Akabinde Rabbimiz bir inşirah olsun diye Efendimiz'i Miraç'la müjdeledi ve orada 5 vakit namazı emretti. Yani aslında biz de 5 vakit namazı kılarken bize bir müjde olduğunu, yani sıkıntıdan o kadar, Efendimizin o kadar sıkıntısından sonra 5 vakit namazın müjdelenmesini bu anlamda düşünürsek kıldığımız namazlar daha anlamlı, daha güzel olur aziz kardeşlerim. Yine Şaban ayının 15'inde de inşallah Berat kandilini idrak edeceğiz. O da günahlardan kurtuluş anlamında. Akabinde aziz kardeşlerim Ramazan ayını idrak edeceğiz. 12 ayın en değerli ayları Recep, Şaban ve Ramazan ayıydı. Bu üç ayların da en değerli ayı Ramazan ayı.
Ramazan ayının da en değerli günü aziz kardeşlerim Kadir Gecesi. Yine Efendimiz de insanların en değerlisidir. Abdullah'ın oğlu Muhammedken Hazreti Muhammed alemlere rahmet olmasının sebebi de aslında işte bu Kadir Gecesi'dir. Nasıl 3 aylar değerli oldu, nasıl Ramazan ayı değerli oldu, nasıl Kadir Gecesi değerli oldu? İşte bunların tümünün sebebi aziz kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'dir. İşte demin Kur'an-ı Kerim tilavetlerini dinledik. Allah razı olsun hocalarımızdan, hafızlarımızdan, onları yetiştirenlerden, onların yetişmelerine destek verenlere çok teşekkür ediyoruz, dua ediyoruz. İşte tüm bu güzelliğin, üç ayların, Ramazan'ın, Kadir Gecesi'nin sebebi Kur'an-ı Kerim indirilmesi ise ki öyle, Kur'an'ın bizim gönlümüze de, bizim hayatımıza da, bizim yaşamımıza da inmesi gerekmekte ki biz de değerli olabilelim. Değerimizi Kur'an'la irtibat olarak ölçebiliriz aziz kardeşlerim. Onun için Kur'an-ı Kerim'i lafzen okumalıyız, anlamaya çalışmalıyız ve yaşamalıyız ki biz de kıymetli olalım. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Kadir suresinde İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu ifade etmekte ayeti kerimede. Yani içerisinde Kur'an indirilen, içerisinde Kur'an olan, her anlamda, her manada olan bir gecenin 1000 ay yani 83 yıldan daha hayırlı olduğunu ifade etmekte. Eğer siz Kur'an'la hayatınıza Kur'an'ı indirdiyseniz her geceniz Kadir'dir aziz kardeşlerim. 1000 aydan yani 83 yıldan bir ömür diyebiliriz buna, daha hayırlı bir iş yapmış oluyorsunuz. Fakat yine Naziyat suresinde Bismillahirrahmanirrahim keennehum yevme yaravneha lem yelbethu illa aşiyeten ev duhaha. Kur'ansız geçen bir ömrün, Kur'an'ı inkar eden bir ömrün bir sabah vakti veya bir akşam vakti kadar hissedileceğini Rabbimiz ifade etmekte. Yani Kur'anlı bir an bir ömürden daha hayırlıyken Kur'ansız bir ömür bir an kadar bile değerli değil. Rabbim Kur'an'ı okuyan, anlayan, yaşayan müminlerden eylesin inşallah.
Dua edelim aziz kardeşlerim. Okunan hatim-i şerifler var. Akabinde inşallah namaza geçelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Rahim ve'fu anna ya Kerim veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri yaratan, yaşatan, öldüren, güldüren Rabbimiz. Huzuruna geldik, el açtık, bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şeriflerden, Kur'an-ı Kerimlerden, salavat-ı şeriflerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat önderimiz, en güzel örneğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz, pak ruhu tayyibelerine hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselamdan son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçen bütün peygamber efendilerimizin temiz ruhlarına hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi, sen bizi, anamızı, babamızı ve tüm müminleri hesap gününde bağışla. Ya Rabbi, şu an sana el açan kardeşlerimizin ve geçmişlerinin günahlarını affeyle. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin hastalıklarına şifa, dertlerine deva, borçlarına ödeme imkanı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün burada Kur'an okuyan kardeşlerimizin yetişmesinde emeği olan kardeşlerimizin de günahlarını affeyle, makamlarını pürnur eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, hasaten Allah rızası için El-Fatiha ma'as salavat. Değerli kardeşlerim, bugün inşaatı devam eden camiler ve Kur'an kursları, 4-6 yaş Kur'an kursları ihtiyaçları ile dini ve hayri hizmetlerde